Yedi bölge ve her bölge kendi içinde farklılıklar gösteriyor. Güneydoğu diyoruz, Urfa farklı, Diyarbakır farklı, Hakkari farklı kendi içinde ama bir tek isimle anıyoruz. Güneydoğu bölgesi. Orta Anadolu diyoruz, Konya farklı, Kırşehir farklı, Çankırı farklı, Bolu farklı. Büyüdüğünüz toprakların sesisiniz yani. Dolayısıyla e, o ses sizde e, o yörenin bütün özelliklerini sesinize yansıtıyorsunuz. Erzurum Radyosunda da geçici görevle çalıştım ve şimdi Doğu'da görevliydi. İstanbul Radyosuna da geçici görevle gittim. Ama hep Anadolu beni istedi. Hep oradan buralara tekrar görevle geldim. Hep Anadolu talep etti beni. Dolayısıyla dedim ki ben Anadolu bırakmıyor. Ben Anadolu'dan başka bir yere gidemem. Doğru kullanıldığı zaman ve de uygun armonilerle yazıldığı zaman. Ee, son gelen ekibin hepsi zaten konservatuar mezunu ve baktığı zaman hepsi tak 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 çalıyor yani evet. çok e, yetenekli ve donanımlı bir ekip geldi. Ee, 80'lerde çok fazla sıkıldığı için arabesk patladı. Evet. Ee, çok da sıkmak doğru değil. Yakışan şekliyle e, kullanılabilir. Yani ben çok katı bakmıyorum. Yani Tabii ki orijinali orijinali evet. korunmalı. Türkü yaşam, yaşamın her e, boyutu, tarihe tanıklık eden türküler, e, aşk, sevgi, ayrılık, yani hayatın her, şeyi... <laughs> hayatın her sayfası o sözlerle, sazla ve anlatmak istediğiyle bütünleşmesin, bütünleşmezseniz o türkün içine girmezseniz karşıya gitmez. Hmm. ...yani yürekten söylemezseniz yüreğe gitmez... ...dolayısıyla... ...o türkü başladığında... ...onun içine bürünüyorsun... ...şimdi... ...kurslar, dersler, okullar, konservatuarlar... ...o kadar çok ki... ...yani mutlaka... ...onlar doğru adresi bulurlar... ...ve e, çalışırlar... ...kaynağa e, özen göstersinler, kaynağından dinlesinler... Çok güzel. E, ...doğru olanı... ...dinlesinler ve çok çalışarak iyi yapsınlar <laughs>